Herkese merhabalar. 2024 AYT'ye çok az bir zaman kaldı. Şimdi birçok arkadaşımız şunu soruyor. Hocam diyor, ilk sorulardan soru kaçırmak istemiyoruz. Limit türev integral bir şekilde hallediliyor. Ama ilk sorulardan çok korkuyoruz. Şimdi arkadaşlar hem deneme tavsiyesi yapacağım hem de bu ilk sorulara karşı tavsiyelerde bulunacağım. Şimdi biliyorsunuz bizim geçen sene bu şekilde AYT altılı matematik denememiz vardı. Bunda limit türev integral yoktu arkadaşlar. Bunu ilk 20 soru denemesi olarak kullanacaksınız. İçinde 30 soru var. Böylece konulardan çok fazla sayıda soru görebiliyorsunuz. Bakın ben denememin başını açayım size. Hem içeriğini görün. Tamam mı? Bakın bu ilk 20 sorulardan içinde bolca var. Aynı zamanda logaritma, mantık, dizi, parabol, polinom. Bu denemeyi çözmeden girmeyin arkadaşlar. Bak denemenin içeriğini gösteriyorum. Açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Bakın tek tek gösteriyorum size. Küme, kartezyen. Yani birçok arkadaş diyor ki hocam diyor soru tahmininde bulunun. Arkadaşlar zaten bunu ben yazdım. Yazarken de soru tahmininin bunun içinde. Yapmanız gereken denemeyi çözmek. Maddi imkanı olmayıp alamayan arkadaşlar da çözüm videosunu paylaşmıştım. Yine paylaşacağım. Bakın şunlar tamamen ilk 20 soru için ideal sorular. Yani siz burada 30 soru üzerinden gittiğiniz için ilk sorularda yani 20 soruda zımba gibi olursunuz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu deneme özellikle yani sınavdan önce çözmeniz gereken bir deneme. Yani bakın şu soru kalitelerine bir bakın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Mesela Ekok'a bakın. Bu tarz sorular çoğu denemede bulunmayan sorular. Ben özellikle ÖSYM üzerinde çok durduğum için bu tarz sorulara ağırlık verdim. Bir başka çalışmamız da arkadaşlar şu ilk 15 soru denememiz. 10 deneme 200 soru var. Bakın bunda da yine ilk kısımda karşınıza çıkan mutlak değer, bölünebilme, kareköklü sayı, faktöriyel, EBOB, EKOK, özel sayılar, bölme bölünebilme bu tarz sorular var. İçeriği gösteriyorum. Yani bunun önündeki yazı arkadaşlar, bu yazı sizi bağlamaz, tamam mı? Siz içeriye bakın. Çünkü KPSS'den AYT'de soru çözdü. Sordu ÖSYM. Bir de sayılar ve temel kavramlar diye arkadaşlar benim bir denemem var. Kitabım var, özür diliyorum. Onu da tavsiye ederim. Bir de geldik en önemli konumuz permütasyon, kombinasyon, olasılık. Arkadaşlar burada da 30 tane deneme var. Bakın. Bunu da yine sınavdan önce bitirirseniz çok iyi olur. 4 tane soru geliyor. Az değil yani. Bak içeriği de tek tek açıp gösteriyorum size. Bu tarz bir deneme. Bunun da yine çözümleri QR kodda. Maddi durumu el vermeyen arkadaşlar ekrana durdurup şu QR kodu SS alıp okutabilirler. Sonra bir başka çalışmamız çıkmış ve çıkabilecek sorular olan 16x12 problemler denememiz arkadaşlar. Bunun içinde de ÖSYM soruları olduğu için, telif hakkı olduğu için gösteremiyorum. Sonra dava yiyoruz. Tamam mı? Bunun içinde de böyle 16 tane problem denemesi var. Her denemede 12 soru var. Bunun bir de arkadaşlar 8x12 versiyonu var. Yine bu da bana ait.
Bakın böyle sınavda karşılaşabileceğiniz şu soru var ya, efsane yani. Durdurup çözün. Ondan sonra bu da bu. Eğer hocam ben TYT'de çok önem veriyorum, iddialıyım diyorsanız da burada 600 soru var arkadaşlar. 10 günde biter. Şu anda benim 10 günde çözen ciddi MSÜ'de de derece yapmış bir sürü öğrencim var. 10 günde bitirmeye çalışıyorlar. Bakın bu kolaydan zora gidiyor. Bu kolaylar zaten sizin için konu tarama arkadaşlar. Bak şunlar konu tarama. Ama ileri geliyorsun. Bak burada ne var? ÖSYM fragmanı testler var. Görüyor musun fragmanı? Bunlar sınav tarzı sorular. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam diyor bunu atın komple. Arkadaşlar bunu şimdi komple atmak bir mesele yani. 600 soru var. Yani evet buradan soru seçip atacağım ama yani bu kadar profesyonel bir çalışmayı bence kaçırmayın yani. Bazı arkadaşlar diyor ki sınava yakın niye çıktı? Asıl sınavdan önce böyle bir şey çözmek daha iyi arkadaşlar yani. Yanlış düşünüyorlar. Sınavdan önce çıksa da şimdi pratiğini de yapacaksın. Bak hatta bunun içine yüzde de koydum, görüyor musunuz? İçeriği merak eden arkadaşlar bakabilir. Bak grafik koydum 2 tane. Yani bunda aslında sadece sayı kesir yok. Sayı kesirden diğer problemler açılan tüm kapılar var ama ben yanlış reklam olmasın diye sayı kesir problemleri olarak yazdım arkadaşlar. Çünkü az sayıda o tarz soru koydum. Her konudan aldığım için. Olayın mantığı bu. Yani sınavdan önce arkadaşlar benim tavsiye ettiğim denemeler bunlar. Bunların dışında sonuç yayınları ve derece yayınlarının AYT matematik denemesini tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın ben marka yayınlarında çalışıyorum. Tamam mı? Yani reel tavsiye yaptığımı da anlayın diye söylüyorum. Sonuç yayınlarıyla derece yayınlarının AYT matematik denemelerini tavsiye ederim. Güzel bir konu tekrarı yaptıracaktır size. Yani az bir zaman var diye şey yapmayın arkadaşlar. Asıl şimdi oturup çalışmak gerekiyor. Şu anda bir gün 3 güne bedeldir. Niye? Her şeyi görmüşsün. Oturup kamp yapacaksın. Havaya, suya, haberlere, hiçbir şeye aldanmayacaksın. Çünkü bu sınavda belki bakarsanız yığılma da olabilir. MEB'e bağlı sorular soracağım diyor Milli Eğitim Bakanı ÖSYM ile beraber. Şimdi o yüzden de Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabındaki sorulara da özellikle bakıyorum. Oradan da size soru tahminleri yapacağım. Limit türev integral'le ilgili özellikle. Demek istediğim çalışacağız arkadaşlar. Çalışacağız. Yani bazı arkadaşlar şey diyor, hocam keşke ilk 15 soru denememiz olsa, alın. Her 30 soru var. 12 deneme yapar aslında. Çok büyük bir fırsat. Ne istiyorsanız var. Bir tek limit türev integral yoktu. Onda da föyün vardı arkadaşlar. Föyün 9 saatlik video var. Onu dinleseniz çok rahat yeter. Peşine de yine çıkmış soru ve soru bankası çözün. İş bitti. Yani kanalda yok yok arkadaşlar. Siz bizi yeni tanıyorsunuz. Bulamayabiliyorsunuz. Permütasyon kombinasyon alın bak, ona özel bir çalışma yani. Bunlar arkadaşlar ben özellikle tek tek parça parça mesela ilk sorular için. Yani gerçekten önem veriyorum bu konuya. Önem verdiğim için de benim her şey böyle parça parça. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.